Burada şamanımız vardı. İzmir'i açabiliriz. İlerleyelim biraz.
Silently. That's it. Guar be praised. How can I help? Ready for action.
Şurada galiba yağmacılık yapmam gerekiyordu. Öyle bir görev olması lazım. Aynen. Şunu yağma moduna alıyorum. Baskın. Vaziyet baskın. Sefer hareket menzilini %50 kısıtlıyormuş. Şu an bakın tur başına 1699 altın geliyor. Şunu baskın moduna alınca tur başına 1726 altın geldi. Artı görevi de yapmış olduk. Artı 1000 altın geldi. Bir tur orada yağma yapsın o. Sonra geri alırız. Gök sunağı inşa edilmiş. Güzel. Buraya bir şey yaptırmam lazım Ankara'ya. Ankara'ya pazar, umumi mekanlar. Bundan yaptırmam lazım ama önce Ankara'nın şehir merkezini kendi kültürüme çevirmem lazım. Hala Roma'nın kültüründe. Onun için de 3300 altın gerekiyormuş. Bir tur daha bekleyeceğiz. Bu tur masraf yapmayalım. Optara ne olmuş? Hane halkı kazanmış. Güzel. Teknoloji olarak şu teknoloji güzel bir şeye benziyor ve burayı tamamlarsak sefer hareket menzilimiz %10 artıyormuş. O yüzden önce bunu tamamlayalım. Şamanın yeteneği gelişmiş. Şu ikisine verdim.
Merely a contribution towards the legions, trusty guarantors of peace for
Romalı ayrılıkçılar benimle saldırmazlık anlaşması yapmak istiyormuş. Roma ile savaştalar. 200 altın istiyorlar. Yani bunlarla Çanakkale'yi de almışlar. Ben Çanakkale'yi bunlardan alacağım. O yüzden bunlarla savaşa gireceğim ilerleyen kısımda. O yüzden saldırmazlık anlaşması yapmak istemiyorum. Anadolu bizimle ne istiyor? Romalı ayrılıkçılara karşı savaşa girmemizi istiyor. 800 altın veriyor. Yani fazladan bir düşmana da gerek yok şu an hiç. Bunu da reddettim.
Soylu doğum. Yine soylu doğum. Evet, Roma artık bize karşılık vermeye başladı. Konya'ya ordu getirmiş. Bayağı da kalabalık bir ordu. Neredeyse full. Konya'yı almamız çok zor olacak. Şu yağma ordusunu hemen geri çekeyim.
On our way. Get moving. Ready for battle.
Şehirlerimi geliştirmem lazım. Ekonomimiz kötü. Biraz iyiye gitmesi lazım ki daha güçlü ordular basabilelim. Burada Çarato'nun kaç yıldızı var ona bakalım. 5 yıldızı var.
For the tribe.
Bu ulus lideri Kuridak. O zaman Kuridak'la savaşalım.
War be praised. How can I help?
Çarato'nun ordusunu komple Kuridak'a geçirdim.
Gods be praised. Excitement.
Çaraton'da, Malatya'da veya başkent Kayseri'de. Şu anda Kayseri güvenli değil. Çünkü yanında Konya var. Konya'da da Roma'nın kalabalık bir ordusu var. Malatya şu an daha güvenli. Zaten doğuyu temizlediğimiz için Çaraton Malatya'da otursun.
Set up a watch.
İki tane orduyla savaşacağız. Bunları fullleyecek kadar ekonomiyi toparlamam lazım.
Ready for battle! Guar be praised. How can I help?
Şu atlıları geliştirebilirim aslında.
For the gods.
Neyse, şimdilik bunlar dursun. İzinsiz yabancı tacizi diyor. Evet. Ben bunlarla savaşa girmedim. Topraklarıma girmişler. Ama uğraşmayacağım onlarla.
Your people are widely admired.
Cudyalılar diye yeni bir ulus doğmuş Filistin eyaletinde. Benimle saldırmazlık anlaşması yapmak istiyor. Roma ile savaşıyor. Bana karşı yeşil bakıyor. Yani diplomatik olarak iyi bakıyor bana. Dini Yunan Hristiyanlığı. İsmi Tarin. Kabul edebilirim. Edeyim hatta. Birazcık altın isteyelim. Kabul etti. Oo! Ankara'yı kuşattı. Kim bunlar? Asi ordusu. Doğu Romalı Asiler. Ben bunları keşke kovalayıp indirseymişim bak.
Warriors all.
Kovalamadık. Geldi Ankara'yı kuşattı.
Guar be praised. How can I help?
Üf, bir de var ya eşit veriyor. Ben bu savaşı yönetir, bunları da indiririm. Çünkü ordum bayağı var yani. Ama gene de ne olur ne olmaz bir kayıt alayım.
Evet, savaşın içine girelim bakalım. Koşullar güzel, yağmur falan yok. En sevdiğim hava. Tamamen atlı ordu olduğumuz için önce rakibi yoracağız. Sonra da piyadeleri tek tek indireceğiz. Önce atlılarını indireceğiz. Yalnız biraz üstüme çekmem lazım. Bunlar beni hiç kovalamayacak gibi duruyor. Mancınığı da var.
Good news! Additional forces have arrived.
Önce şu piyadelerine saldıralım. Yalnız kılıçlı atlılar önden dalmaz inşallah. Onları geri çekmem lazım. Okçular ok sıksın.
The enemy is going for our general! Protect him!
Evet, bana doğru harekete geçtiler. Şöyle şuraya doğru kaçabilirim. Okçuların atış serbest değil mi? Atış serbest, güzel. Şöyle biraz daha dolaşalım. Şunu indireceğiz. Generalime doğru geliyor. Evet, oklar bunu direkt indirdi. Tamam, orada sıkıntı yok. Bir tabur daha geliyor. Kılıçları buna saldırtacağım. O da gitti. Şuna saldırtalım. O da gitti. Şimdi bir tabur kılıçlı askerle şu mancınığı aradan çıkarmaya çalışacağım.
Our troops are being ambushed!
Hatta bütün orduyla şöyle çekilelim.
The unit has fired all of its ammunition.
Aa, kılıçlı atlısı varmış. Bu kötü oldu. Yolda yakalayacak bizim kılıçlıları. Oraya iki tane daha kılıçlı yollamam lazım. Sen general biraz arkada dur. Şu piyadeler gelmeseydi iyiydi. Evet, bunlar biraz kovalasın. Biz geri çekilelim. Güzel, adamın mancınığı kaçıyor. Mancınık kaçsın. Sonra da şu atlıyı indirebilirsek şu mızraklılar gelmeden. Hatta o mızraklılara aslında o adam şeyini kaçırttı. Güzel. Biz de geri çekilelim. Atlısını kaçırttı. Biz de geri çekildik. Bunlarla tekrar geri çekiliyorum. Biraz kovalasınlar bizi. Şu atlıyı indirelim. Kimse gelmeden. Ne oldu göremiyorum. Heh. Evet, kaç korkmaya başladı. Beyaz bayrak çekti. Şimdi şu piyadeyi indirelim. Aa, şurada generali var. Onu da indirirsek süper olur. Şimdi ordusu biz bu piyadeye saldırırken bize doğru gelecek. Arkadan dolaşıp generali vurursak mükemmel olacak. Şunların bir kısmını şöyle arkaya getirsek. Evet, bu da korkmaya başladı. Beyaz bayrak çekti. Şimdi şöyle arkaya gelelim. Generali yakalayalım. Generali yakalayamayacağız. Rakibe çok yaklaştı. Yani bir deneme yapabilirim ama Tekrar şuraya geleyim. Biraz üstümüze çekelim. Aa, okçuları aslında arkaya geldi. Okçuları yakalayabilirim. Şunları da getireyim. Biraz bana doğru gelsinler. Kovalıyor, güzel. Evet, artık generaline dalacağım. Şu okçularla da piyadelere ok sıkarız. Atlı okçularla. Evet, şimdi bizim generalle coşturma verelim. Şununla da şöyle şu ikisiyle böyle arkasına dolaşalım. Sen de gel. Şu kılıçlı atlıları da alıyorum. Hatta şuradan getireyim. Şuradan okçulara dalarız. Gelirken de aslında biraz sıkarlar mı? Bunların oku var galiba mavi. Sıkmadılar, neyse. Çok da önemli değil. Okçulara saldıralım. Bunlar piyadeyi indirdi. Süper. Diğer piyadeye dalıyoruz.
The tide of battle turns in our favor.
Okçuları da aradan çıkardık. Şimdi generale saldırıyoruz. Süper. Bu atlı okçular mükemmelmiş. Buna da dalalım. Oo, şurada şey var. Hassas atış. İsabet oranını arttırıyor.
The enemy general is dead.
Düşman generali öldü. Tamam, artık bozguna uğrarlar.
One of our units has used all its ammunition.
Şununla bir savaş narası patlatalım ki zaten beyaz bayrağı çektiler.
Devil before us!
Evet, hepsi beyaz bayrağı çekti. Kati zafer. Muharebeyi sonlandırıyoruz. 669 asker kaybetmiş. Bu isyan orduları zaten çok şey olmuyor, güçlü olmuyorlar.
Come, sit.
Oo, bana şey geldi. Mancınık geldi. Turbaşı fiyatı da ucuz. Süper. Paralı asker olarak mancınık alınca çok pahalı oluyor. Bu şekilde karşıdan savaşı kazanıp mancınık alınca uygun fiyatlı oluyor. Bu çok iyi oldu. Bir tane piyade ordusu yapabilirim mesela. Şunu piyade ordusu yaparım karşıdakini. Şuradaki güzel atlıları kendime alayım. Şu dandik atlıları vereyim. Hatta hiç, hiç vermeyeyim. Sadece mancınığı atayım. Şu alabildiğim kadar da atlıyı alayım. Evet, burayı full atlı okçusu yaptık. Bununla gidip şu isyan ordusunu indirelim.
On our way!
Tamam, şimdi geri gelelim.
Sword of my people!
Burada yıkılan binalar var, tamir ettiriyoruz. Evet, buraya şey basacaktık, pazar. Gıda da basabilirim aslında, eksi gıdamız. Gıda daha önemli mi, pazar mı önemli? Neyse, önce pazarı basayım, sonra gıdayı basarım. Zaten birkaç tura gelir büyümesi. Yalnız Roma ikinci orduyu da getirmiş. Afyon ve Konya'yı almam hiç kolay olmayacak. Bir an önce şehirlerimi geliştirmem lazım. Bir süre kimseyle savaşmadan teknoloji ve para kasmamız lazım. Şu anda diplomaside güç sıralamasına bakarsak Batı Roma birinci, Doğu Roma ikinci. Tabii biz Doğu Roma'ya bayağı büyük bir darbe vurduk. Anadolu'nun ortasında yerleştik. Sasani İmparatorluğu 3. Garamantiyalılar Afrika'yı bayağı bir almışlar. Mısır'ı almışlar Doğu Roma'nın elinden. Süper. Ve bunlarla bana da yeşil bakıyor. Bunlarla ben bir şey anlaşmalar yapayım.
Have my full attention.
Askeri geçiş.
My ears.
Kabul etti. Güzel. Saldırmazlık anlaşması yapalım. Kabul etti. Tam başka bir şeye gerek yok. Onlar güneyden, biz doğudan vuruyoruz. Batıdan da Alanlar, Dacia, Maçya bir sürü bir şeyler vuruyor. Doğu Roma'yı ortaya aldık. Dördüncü bunlardı. Beşinci Bastarnalılar. Vay, Romanya'nın bir kısmı. Kırım, Ukrayna buraları almışlar. Dokuzuncu Slovenyalılar. Bunlar nasıl benden daha yukarıda ya? Ha, ben sekizinciymişim. Ben Slovenyalılardan daha güçlüymüşüm. Evet. Şu Garamatyalılardan hediye isteyeyim.
Welcome, sir.
Anlaşmaları beleşe yaptık. Ödeme çok da güçlüymüş ya.
I and my lord's men will give you a fair answer before the sun sets.
Keşke para isteseydim. 750 istesem verir mi? Verdi. Bir 750 daha istesem yok, artık vermiyor. 500 istesem.
The treasures of my household are yours to enjoy. First, though, the necessary.
Ruga'nın yeni bir yeteneği varmış. Onları da verdik. Bize bir görev geldi. Şu